Herkes uyansın!
Hayatım ne oluyor? Niye sabahın köründe uyandık ya? Ne güzel Arife günü tatilim var ilk defa. Bir uyusaydım bırak seni de.
Be adam, bayram temizliği zamanı. Bugün çok önemli milli bir gün. Arife günü. Bugün temizlik günüdür.
Vallahi temizlik günümü ne günümü bilmem ben anne. Ama benim için paraları cukka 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 edeceğim bir gün anne.
Dur lan yerinde. Dur lan.
Tamam oğlum, dur yerinde. Başlatma parasına.
Başlatma olur mu anne? Paya çok önemli bir şeydi. Paya insanın yaşam tarzıdır. Paya olmazsa biz nasıl olurduk? Bu güzelim evde nasıl otururduk? Eğer paya olmasaydı sen babamla evlenir miydin?
Lan ben para için mi evlendim babanla?
Yani seni istemeye geldiğimizde ne iş yapıyorsun demiştiniz.
Tabii soracağız. Konumuz bu değil ayrıca.
Tabi baba annemin işine gelmedi. Senin de para için evlenmiş görüyorsun. Ama haklı kadın bir yerde. Para olmazsa olmaz.
Lan sussana çocuk. Dayak isteme benden.
Hem Büşra ablam nerede?
Büşra! Çabuk aşağı!
Çıldırttım annemi. Şimdi ablam bir güzel ajan işitecek. Oh oh güzel güzel. Allah'ım iyi ki de böyle bir şey yaptım.
Büşra in aşağı dedim sana. Bu kız beni niye duymuyor? Bıktım bu kızdan, bıktım bıktım. Sorumsuz kız.
Hayatım çocuk uyuyordur sabahın köründe. Tavuklarla beraber mi kalksın ya?
Evet kalksın değil mi anne? Benim canım annem, benim güzel annem sabahın köyünde kalkmış. Neden? Ailemiz için. Seninle gurur duyuyorum anne. Ama ablamdan utanıyorum.
İşine geldiği gibi konuşuyorsun.
Oysa ben kalktım, temizlik malzemelerini aldım. Bu zafer bizim anne.
Aferin oğlum. Sen ablan gibi değilsin. Ben şunu uyandırıp geleyim.
Tamam anne, uyandı gel. Böyle önemli bir günde nasıl uyanmaz? Bugün Arife günü, bugün temizlik günü, bugün saltanat günü.
Ne alaka Osmanlı'ya niye gittin oğlum?
Sen duy baba ya, şurada <laughs> gaza geldim konuşuyorum. Yarın alacağım harçlıkları da düşünüyorum.
Ben şunu çağırıp geliyorum hemen.
Bugün temizlik günü. Baba gitti mi?
Gitti gitti.
Ama ne temizliği ya. Of Allah Allah. Şurada oturayım da biraz tabletimle oynayayım. Umrumda da değil ne temizliği ya. Dur şuradan bir bakayım Roblox'a.
Hani lan bugün önemli bir gündü?
Baba gider misin? Azrail gibi niye peşimde dolaşıyorsun?
Annenin yanında yalakalık yap, anne gidince tablet oyna. Tabii akıllısın sen.
<laughs> Baba bu devirde insan aptallar olmazsa akıllılar yaşayamaz. Ben akıllı çocuğum. Ablamı öne sürdüm, bıraktım. Şimdi ablam düşünsün.
Büşra, Büşra, Büşra. Ay, şu kulaklıktan hiçbir şey duymuyor bu kız, çıldırtacak beni. Şu kulaklığı alayım ondan. Büşra.
Of ya, bu ses de ne ya? Of, ne güzel şarkı çalıyordu ya. Erik dalı gevrektir. Lan ben en son burada kalmamıştım ki. Gece ne güzel kendime güzel bir şarkı açıp uyumuştum. Sardıra sardıra YouTube'da erik dalına kadar gitmiş yani.
Başlatma erik dalına, kalk bakalım. Sana da alacağım erik dalı yerine.
Of anne, ne oldu ya?
Bugün önemli bir gün. Günah. Niye yatıyorsun?
Anne ne günah işledim. Uyumanın neresi günah ya?
Kalk bakalım, temizlik yapılacak. Temizlik yapılması gereken bir şey. Bayram geldi. El alem ne der?
Ha sen şunu desene anne. El alem nedir? Anne bak ben gördün mü uyku bandı taktım. El alemi görmek istemiyorum ya. Bana ne el alemden ya?
Çıkar onu da.
Hayır anne, istemiyorum. Kimseyi görmek istemiyorum. Gerçekten yani Leyla hiçbir şey görmüyorum diye gezmek istiyorum ortada. Sal beni.
Büşra!
Tamam anne. Zaten bu evde zorla tutuluyorum ya.
Hadi aşağı temizliğe gidiyoruz.
Of ya. Keşke beni doğuracağına hizmetçi falan doğursaydın yani. Gerçi öyle yapmışsın.
Evi temizlemekle hizmetçi mi olunurmuş?
He, olunurmuş. Bak bak Aras, sen ne güzel tablet oynuyorsun. Oynuyorum seninle, ben bebeğim daha, tamam mı küçüğüm? Sen bebeksin yılan. Sen bebek misin? Senin içinden yılan çıkar.
Kızım kavga etmeyin.
Ya baba şuna baksana, annemin yanında yalakalık yapar. Her zaman böyle. Annem olmayınca da tablet oynar. Sen de akıllı olsaydın ablacığım. Sen dürüst olacağım diye akıllı olamıyorsun. Dürüst davranıyorsun. Anneme nasıl davranacağını öğrensen sen de hayatını mükemmel yaşaydın. Mükemmel.
Hadi bakalım, temizlik zamanı.
Aa, annem geldi. Ay şuraları da yapayım. Ay buraları da yapayım. Lan sen daha tablet oynamıyor muydun?
Vah vah oğlum, canım oğlum, canım oğlum. Niye uyarmıyorsun Büşra sen?
Ne için anne?
Çocuk nereden bilsin? Buralara da böyle paspasla temizliyor. Anneciğim, baban hiçbir şey yapmadı mı?
Lan kabak benim başıma da patladı.
Yapmadı anne. Olsun. Ben her yeri temizlerim anneciğim. Buraları falan da temizlerim anne. Her yeri temizlerim. Onlar sevmiyormuş sana yardım etmeyi. Ama ben dedim ki benim annem yorulamaz. Ben annemi çok seviyorum dedim. Yalan söyleme, biraz önce tablet oynuyordun.
Büşra, kardeşin üzerine gitme. Akıllı oğlum benim, akıllı ya. Şu babana hiç çekmemişsin ya, şükür ediyorum.
Ben ne alaka ya? Yine ben ne alaka?
Baba sen ne yapıyorsun böyle pijamalarla falan ya? Gaffur gibi geziyorsun ortada.
Kızım annen yataktan kaldırdı. Daha bismillah demeden zebani gibi başıma geldi.
Zebani mi? Bana mı zebani dedin sen? Sen benim çocuklarımın yanında bana hakaret mi ediyorsun? Yazık sana. Ben yukarıda lavaboları temizliyorum. Gerçi senin gibilerinin kalbini de temizlemek lazım. Gidiyorum.
Ben ne yaptım şimdi ya?
Baba sen cici oldun ya. Bence fazla konuşma. <laughs>
Neyse gidip bakayım ben bir.
Oh be, evde kavga çıktı. Mükemmel. Artık tabletimle oynayabilirim.
Kalksana lan, iş yapacağız ya.
Yo, yapmıyorum. Sen temizle, bana ne? Ben annem görünce yapayım. Kızların bayramını kutlayacağım. Minareden atlayayım, bayramınızı kutlayayım yazacağım.
Yani ne biçim bir bayram kutlama? O zaman kızlar seni engeller. Hemen bloklar yani.
Yo, çok hoşlarına gidiyor. Ne kadar işbirliği bir erkeksin. Ne kadar tatlısın diyorlar.
Yani espri ama. Kızacağım şimdi. <laughs>
Abla bak sakın benimle dalga geçme. İntikamım ağır olur. Biliyorsun ki benim bu sempatikliğime, bu güzelliğime dayanabilecek bir annem yok yani. Anneme seni kışkırtayım. Dikkatli ol.
Sus lan, tehdit etme. Senden mi korkacağım? Cüce. Allah Allah. Buraları falan temizleyeyim de bir an önce annemin dilinden kurtulayım. Aras biraz yardım etsene. Çok yoruldum. Kocaman salonu çektirdim ya.
Bana ne? İlgilendirmiyor beni.
Zaten sileyim bitecek. Biraz da bulaşık var. Onları da yıkarım. Buranın işi biter.
Çalış çalış hizmetçi.
Kafana bir tane çakarım şunla.
Şış, çalış bakayım.
Allah Allah ya. Of ya. Şurada iki tane bardak kaldı. Aras onları da sen yıkar mısın? Çok yoruldum.
Bana ne? Paya ver yıkayayım.
Tamam ya. Yarın eğer ilk açlık verirlerse sana vereceğim. Söz veriyorum. Hadi kalk yıka.
Tamam, paya varsa işte. Benim için tamamdır. Hemen yıkayayım.
Ben de biraz şurada oturup dinleneyim. Ay uykum geldi. Bütün gün temizlikle geçti.
Tamam ya, ağlama ağlama, bak yıkıyorum işte. Yarın payamı ver, tamam mı?
Tamam Aras, vereceğim dedim ya. Ne zorlayıp duruyorsun? Vereceğiz işte, Allah Allah. Oğlum.
Çekmediğim dertler çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm gecem olmadı. Bu ablam tüm temizliği bana yaptıydı. <laughs> Hizmetçi gibi kullandı.
Lan Aras. Sen nasıl kardeşine iş yaptırırsın tek başına?
Olsun anne, ben alışkınım bu hayata çile çekmek, keder çekmek için gelmişim. Olsun. <laughs> Ablam rahat etsin. Tablet oynayacağım ben, telefonuma bakacağım. Ezik dedi. Sonradan girdin hayatımıza dedi.
Anne öyle bir şey demedim. Yalan söylüyor. Her yeri sildim süpüren benim. İki tane bardak vardı. O da kendi Nesquik işte. Onların bardağı. Ben oruçtum zaten.
Büşra kardeşine bunu nasıl yaparsın? Canım oğlum ne kadar da yorulmuş.
Yoruldum o, yoruldum anne. Yarın harçlığımı verirsin değil mi?
Tabii ki de vereceğim. Sen hak etmedin nasıl olsa.
Anne ben yapmadım bir şey diyorum. İstemiyorum açlık falan.
Bir de bağırıyor şuna bak. Duş alın yatın çabuk. Yarın sabah erkenden babaannene gideceğiz.
Baba sen niye böyle dolaşıyorsun ortada?
Kızım giyinmeye vakit mi var? Annen her yeri sildirtti süpürttü.
Aras da bana öyle yaptı. Bunların ikisi de hiçbir şey yapmayıp sonra da üstümüze geliyorlar. Ya bıktım ya.
İlk başta benim annemgile gidilecekti. Niye senin annene geldik?
İlk başta buraya geldik çünkü ilk yolun üzeri burasıydı o yüzden.
Hı, tabii tabii kendi annenler için böyle yaparsın.
Of anne ne zaman tartışma bitecek, artık içeri girelim mi? Yorulduk zaten yolculuk boyunca.
Vallahi geçsek iyi olur. Benim para kaynaklarım şu anda azalıyor. Her gün değer kaybediyor. Her dakika ya payalarım. Çabuk karar verin. Neye gideceksek gidelim. Nasıl olsa iki ayağına paya alacağım. Benim için fark etmez.
Sus Aras ya.
Siz içeri girin. Biz geliyoruz.
Hadi gidin kızım. Dedenle babaannenin yanına gidin.
Hadi anne babaannenin yanına gidin.
Neyse ya ben gidiyorum. Canım dedem, canım babaannem. Maaşlarınızı aldınız mı acaba? Maaşlarınızı aldıysanız sizi çok seveyim. Almadıysanız da çok sevmiyorum. Çünkü benim için para önemli bir şey.
Torunum hoş geldin.
Hadi kızım sen de içeri gir.
Peki.
Sizi çok sevdiğimi söylemiş miydim?
Canım torunum.
Allah'ım tükürükler oldu ama olsun para için değer.
Bayramınız kutlu olsun dede babaanne.
Sağ ol kızım, senin de senin de.
Gel torunum bir öpeyim seni.
Şey dede.
Valla abla paya için değer. Öp ay babaanneciğim öp. Ama her öptüğünde paya katlanıyor.
Ya ne kadar komik bir evlatsın, torunsun sen. Seni yerim ben.
Ye ye. Parayı çok vereceksen ye de bilirsin.
Allah'ım sen sabır ver. Çocuk parayla kafayı bozmuş.
Vallahi bu son öpücük çok pahalıydı.
Ne kadardı yavrum?
200 TL gelir o son öpücük. Bak ablam sizi öptürmüyor kendini. Ona göre harçlık verin ona.
Babangil nerede kızım?
Annemle dışarıdalar. Gelecekler birazdan.
Ay, o meymenetsiz annen yine oğlumu darlıyordur.
Niye öyle diyorsunuz? Yani bir şey yok. Konuşuyorlar sadece.
Evet babaanne ya. Annem babamı çok sıkıyor ya. Adama temizlik yaptırıyor biliyor musun evde?
Ya aile sırları söylenmez, söz sana. Aras.
Yaptırır benim oğluma, yaptırır. Sen söyle oğlum, bu kız annesini çok seviyor, bizi sevmiyor.
Tabii canım yani. Sizin evladınıza neler yapıyor babaanne, bunu babam hak etmiyor. Babamı kurtarın o evden.
Bak bak torunum benim, sen iyi bir harçlığı hak ettin. Babasını nasıl da seviyor.
Yalaka seni. Para için anneni babanı bile satıyorsun.
Ne satması kızım? Doğruları söylüyor.
Evet doğruyu söylüyorum. Ben dürüst bir insanım.
Hı hı, çok dürüst bir insansın.
Al çocuğum şöyle 400 TL'ni.
400 TL mi? Vay be. Bas baş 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 paraları baş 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 paraları. Kışkananlar çatlasın, kışkananlar çatlasın.
Al oğlum al, ben de vereyim bir 400 TL.
Allah! Şekilsiz tellem oldu şimdiden. İsterseniz bazı bilgiler daha verebilirim.
Aras sussana, annemle babamla ilgili konuşmasana.
Sus konuşsun.
Annem dedi ki ilk niye benim annemgile gitmediniz dedi. Neden dedi burada dedi senin ananın evine geliyoruz dedi. Senin anneannen dedi çok mu önemli dedi.
Anan mı dedi?
Aras ne diyorsun, sussana.
Vay gelin vay. Anan demek ha. Şu çocuğa 200 daha ver.
Al torunum al.
Teşekkürler, 1000 lira oldu. İsterseniz biraz daha bilgi verebilirim.
Ver bakayım neymiş?
Anneanneme çok güzel bir tane eşarp aldı annem. Sana gelince babam anneme de alalım dedi. Ne iş var onun eşarpla? Yaşı olmuş 100 dedi. 100'den sonra bir ayağı mezarda dedi.
Öyle dedi demek, bir ayağım mezarda benim.
Aras sussana, iyice batırdın ortalığı sen.
Dedeme de dedi ki
Ne dedi torunum bana gelinim?
aynı bakon suratlı dedi.
Bakon mu? O ne?
Boş ver dede ya. Öyle bakon yani.
Öyle bir şey demedi, yalan söyleme.
Şu 1000 TL'yi de ver Büşra'nın. Zaten Büşra büyümüş. Aras'a ver de Aras bir şeyler alsın.
Ne? Aras'a mı?
He ya, Aras küçük. Sen büyüdün artık. Olur mu?
Tamam baba, ne olur sıkıntı değil.
Verin verin, ben daha küçüğüm. <laughs> Çok küçüğüm.
Şeytan seni. Allah Allah, zaten hiçbir zaman harçlığım olmuyor benim. Hep küçük diye ona veriyorlar.
Evdeki olup biteni hep anlattım Büşra babaannengile.
Anne ben anlatmadım diyorum, yol boyunca söyledim. Şu yanımdaki sarı kafa anlattı.
Ya ben hiçbir şey anlatmadım. Annem her gün temizlik yapıyor. Babam beni üzüyor dedim hatta.
Ben ne zaman üzdüm oğlum?
Üzüyorsun bazen canım annemi benim. Hiçbir şey anlatmadım ben anne Şirin'le ilgili. Ablam dedi ki dedeme sana bakon diyor dedi.
Bakon ne ya, ben öyle bir şey bilmem ki. Bakan gibi mi?
Yo öyle bir şey değil anne. Bakon dedi. Dedemi bakona benzetiyorsun. Babaannemi de 100 yaşında yaşlı diyormuşsun. Hep öyle dedi ablam.
Yalan söyleme lan Aras, yalan söyleme.
Büşra biliyordum böyle olacağını. Bu yüzden bu sene harçlık yok sana. Al oğlum sana harçlık.
Teşekkürler anne, gerek yoktu. Ablamı da affedin isterseniz.
Yok, onun affedilecek bir tarafı yok. Al al, evdeki olan her şeyi söyledi onlara.
Teşekkürler anneciğim, hiç gerek yoktu. Bir de ben karşı komşuya gideyim.
Sen de görüşeceğiz Büşra evde.
Of ya, bir TL bile harçlığım yok. Hep yalan söylüyor bu çocuk.
Ben bilmez. Evet çıkıyorum ben.
Ben de çıkayım. Buyur Aras'cığım.
İyi bayramlar. Bayramlar önemli günlerdi. Bayramlar eski bayramlar gibi değil Vedat amca. Bayramlar bir senenattır, bir gururdur.
Aferin oğlum. Ne kadar derinden konuşuyorsun.
İyi bayramlar.
Bu kız da hiç istekli değil bayrama.
Bayramları sevmiyormuş çok fazla. Gelenek göreneklerimize saygılı değil benim ablam. Ablam diye utanıyorum ve onun adına üzülüyorum Vedat amca. Ama ablam işte, ne yaparsın?
Aras.
Aferin oğlum, aferin. Sen büyüyünce çok delikanlı bir çocuk olacaksın.
Bayramlar
Ben sana bir harçlık vereyim.
Olur mu Vedat amca? Ben size harçlık için gelmedim. Komşu komşunun külüne muhtaçtır diye bayramınızı kutlamaya geldim.
Olsun oğlum, vay be, nasıl konuştu, nasıl konuştu. Bu harçlığı hak ettin sen.
Hak ettim değil mi? Olsun, utandırmayın beni.
Al oğlum al, çekinme, hakkındır senin. Böyle gelecek nesiller lazım bize. Böyle bayramları istemeyen değil.
Ablama verecek misiniz?
Ona da bir tane çikolata vereyim.
Aslında ablama bunun üstüne bir soğuk su verseniz de olurdu.
Aras. Neyse ben eve gidiyorum. İyi günler size.
Ablam işte, boş verin, kusuruna bakmayın.
Allah'ım çıldırtacak.
Büşra?
Amca sen mi geldin? Hoş geldin. Beklemiyordum seni.
Sürpriz yapayım dedim.
İyi ki geldin amca. Vallahi gelmeyeceğim sandım yurt dışından. İşim çıktı demiştin.
Dedim ya sürpriz yapayım diye.
Aa, amcam gelmiş.
Evet amcam gelmiş Aras. Bak.
Bak bak şu yaramaza bak. Sevinmedin herhalde.
Yo, sevindim aslında. Of ya. Sevindim, sevindim.
Amca iyi ki geldin. Çok mutluyum.
Tabii geleceğim. Bayramda sizi yalnız bırakacak değildim. Hem sana bir sürprizim var.
Neymiş o amca?
Hani istediğin o telefon var ya, gelirken onu da getirdim.
Ya amca ne gerek vardı? Sen gelsen yeterdi. Çok teşekkür ederim.
Ve ayrıca hemen burada da şöyle 2000 euro harçlığını vereyim.
2000 euro mu? Lan TL bile değil. Lan çok para mı lan 2000 euro?
Teşekkür ederim amca.
Hadi yukarı çıkalım. Babanla annengile de sürpriz yapalım.
Bye bye.
Sen daha küçüksün. Ne işin var parayla? Hadi gelin hadi yukarı.
2000 euro kaç TL, kaç lira, kaç milyon ediyor abla?
42.519 TL ediyor 2000 euro.
Yani benim payamdan kaç kat kat payam oluyor.
Evet oluyor. Ne oldu? Hava atıyordun bana. Seninkinden kat kat oldu.
Ama ben de istiyorum. Bana ne, benim payım aş. İstediğim motoru alamayacağım. Herkes alıyordu. Onun için paya biriktiriyordum ben.
Ya tamam ağlama ya.
Ama o motoru alamayacağım ben. O yüzden ağlıyorum. <laughs> Bana ne ya?
Tamam alacaksın.
Nasıl alacağım? Dalga geçme abla benimle.
Ben sana paramı vereceğim yarısını. Al o motoru. Zaten o parayla etmezdi.
Gerçekten mi abla? Ben sana o kadar hava ettim, sen bana para veriyorsun.
Çünkü ben senin ablanım aptal. O yüzden.
Beni seviyorsun yani.
Tabii seviyorum aptal. Sen istediğin kadar küçük halinde yaramazlık yap ama ablalar her zaman kardeşlerini sever.
Ben de benden nefret ediyorsun sanmıştım.
Hayır, nefret etmiyorum. Seni seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum abla.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Umarım çok güzel bir bayram geçirirsiniz sevdiklerinizle beraber. Umarım nice nice birçok bayrama beraber gireriz diye düşünüyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi bayramlar.